A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead.
Neredeyiz Onurcuğum?
Urla.
Burası?
İskele.
Urla İskele'deyiz şu anda. Burası muhteşem bir yer, cennet. Bu arada burada sık sık görebileceğimiz balık tekneleri, balıkçı tekneleri var. Biz de balık mezatına gireriz bu akşam o zaman.
<laughs> İddialı. Her gün yapılıyor.
Urla İskele Meydanı. Doğru mu?
Doğru.
Bayağı muhteşem bir yer tabii. Kameraman arkadaşım Onur zaten burayı biliyor. Video çekiyor tabii. Burada okudun değil mi sen?
Evet, sağ tarafta hemen 9 Eylül Üniversitesi.
Burada güzel çay bahçelerimiz var. Akşamları enfes olur diye düşünüyorum. Balık restoranlarımız, meyhaneler, eski taş Rum evlerini görüyorum.
Yani bayağıdır gelmediğim için güzel. Evet ama meyhaneler, balık restoranları gayet güzel. Tanju Okan'ın memleketi.
Değil mi? Ama şunu söyleyebilirim ki Suriyeliler herhalde burada yok.
Yani sanmıyorum.
Görmedik, henüz görmedik.
<laughs> Sanmıyorum.
O zaman şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim?
Çeşme.
Evet, aynen Çeşme.
Much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet.
Merhabalar, ben Mutlu Aydın, Remax Sonuç Gayrimenkul Danışmanınız. Bugün Çeşme, Serakent, Ankara villalarındayız. Onur arkadaşımızın portföyü için İstanbul'dan geldik. Burada çok güzel bir villamız var. 3 oda, bir salon. Site içerisinde plaja aşağı yukarı 5-10 dakika yürüme mesafesinde, merkeze çok yakın. Gayet güzel, prestijli bir site burası. Sonra velhasıl kelam Onur için canla başla mücadele ettik. Afişimizi astık. İstanbul'dan kalktık. Gurbet ellere geldik. Portföyü aldık. Şimdi buradan nereye gidiyorduk?
Buradan Artur.
Artur'a, oradan Ayvalık'a güzel bir tur yapacağız.
Aynen.
Gelişmelerle sizi bilgilendireceğiz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Come on, be my baby, come on.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body.